Sevgili gençler, TYT konularımıza şimdi ise lise 2 10. sınıf konularıyla devam ediyoruz. Neyle başlıyor konumuz? Hücre bölünmeleri. Evet, ilk önce hücrenin niçin bölündüğü, ne zaman bölünmeye karar verdiğine bakarak konuya girelim. Evet, bu dersimizde hücre bölünmeleri, genel biraz özellikler ve mitozdan bahsetmiş olacağız arkadaşlar. Evet, hücre bölünmenin hücresel gerekçeleri. Evet. Hacim bölü yüzey oranına bakıyoruz. Buradaki hacim sitoplazma. Sitoplazma, yüzey ise zardır. Hacim bölü yüzey. Hücre büyüdüğü zaman hacim daha fazla büyür. Zar o oranda büyüyemez. Zar o oranda büyüyemezse hacim yüzey oranı ne olur? Büyür. Evet, bu oran büyüdüğü zaman hücre bölünür. Dolayısıyla sitoplazma çok büyüdüğü için çekirdek sitoplazmayı yani hücreyi yönetemez hale gelir. Bu da başka bir sebeptir. Ve bunu vatandaş amiplerde bir deneyle göstermiş. Normal bir amip ne yapar? Vakti zamanı gelince bölünme emri alır, bölünür. Şimdi gelelim deneyimize. Birinci deneyimizde az önce ifade ettiğimiz amip hücre, ökaryot bir hücre, sitoplazması azaltılır. Devamlı sitoplazması azaltıldığı zaman çekirdek olmayan bu sitoplazma kısmı elbette ki ölecektir. Diğer kısım ise bölünemez. Çünkü ön şartımız neydi? Sitoplazmanın belli bir büyüklüğe ulaşmasıydı. Burada sitoplazma belli bir büyüklüğe ulaşamadığı için hücre bölünemiyor. İkinci deney farklı bir sonuç. Bu sefer fazlasıyla bekliyor, bekliyor, bekliyor. Hücrenin büyüklüğünün çok çok artmasını bekliyor. Sitoplazmayı azalttığı halde bölünmenin gerçekleştiğini görüyor. Az öncekine ters bir olay var. Burada yapılan araştırma hücrenin belli bir büyüklüğe ulaştıktan sonra bölünme emri G1 safhasında bölünme emri verildikten sonra yapacağınız sitoplazma azaltması emir demiri keser, artık işe yaramayacaktır. Hücre bölünecektir. Ve hücre bölünmeleri deyince aklımıza mitoz ve mayoz gelecek. En çok da mitoz gelecek. İlk önce mitozu şöyle kabaca bir anlayalım. Sonra hücre döngüsüyle devam edeceğiz. Mitoz bölünme. Mitoz bölünme nedir? Bir hücreden kalıtsal olarak tıpatıp aynı iki hücre oluşmasıdır. O zaman ne işe yarar?
Çok hücreli canlılarda işte burada bir çeşit köpek vatandaş görüyorsunuz. Büyümesi mitozla olur. Sol tarafta insanda yaranın iyileşmesi mitozla olur. Sonra burada öglenanın, evet tek hücreli bir canlının çoğalması mitozla olur. Eşeysiz üreme çileklerde, sürünücü gövdeyle üreme neyle olacak? Mitozla olur. Çok hücrelerde büyüme onarılma, tek hücrelerde ise çoğalmaya sebep olur. Mitoz bölünmeyi anlamak için veya bölünmeleri anlamak için, tabii ki hücreyi bilmek için şu tabirleri bilmemiz lazım. Zaman içinde bunlar karşımıza çıkacak. Genom nedir? Genlerin tamamı. Evet, bu genlerin, bir hücredeki, bir canlıdaki genlerin tamamı genomdur. Kromatin. Kromatin DNA'nın iplik görüntüsü. DNA'nın iplik görüntüsü. Ne zaman bu haldedir? Bölünme dışında DNA kromatin iplik şeklindedir. Bölünme anında ise taşıması kolay olsun diye bu sağ tarafta çizilen çok değişik komik bir şekilde çizilen kromozomu görüyorsunuz. İşte kromozomu biz ilk kez gördüğümüzde eşlenmiştir. Alın size bir kromozom. Şimdi bu kromozom üzerindeki kısımları da bilmek lazım bölünmeyi anlamak için. Kromozomun şu orta kısmı, bakın orta kısmına sentromer, merkez bölge. Şu sağlı sollu turuncu renkte kinetekor. Bunlara ne bağlı? İplikleri bağlı. Niçin? Çünkü sentromerden bölünecek kardeş kromatitler. Şu vatandaş bunun kardeşi, tıpatıp kopyası. Bunlar birbirinden ayrılacak iplikleri sayesinde. Evet, bu şekil önemli. Bunu tanımadan yol alamazsın. Evet, şimdi nereye geliyoruz arkadaşım? Hücre döngüsü. Bir döngü diyorsak başladığımız yere tekrar geliyoruz demektir. Döngü, hücrenin hayatı. Dünyaya geldikten sonra büyümesi ve tekrar bölünmesinde geçen tüm süre. Elbette ki bu bölünebilen bir hücre için bunu bahsediyoruz. Hücre döngüsü. Şimdi bu hücre döngüsünde iki temel kısım var. Nedir? İnterfaz ve mitotik evre. İnterfaz en uzun evredir. Şurada görüyorsunuz. Buradan başlıyor, buraya kadar geliyor. Hücrenin aslında yaşadığı dönem burasıdır. Mitotik evrede onun bölünme olaylarıdır. Evet, interfaz. Bu da 3 evredir. G1, S, G2 kısaca açıklayacağız. Mitotik evre ise karyokinez ki bu aktif mitozdur. Mitozun diğer ismidir. Sitokinez, sitoplazma bölünmesidir. Evet, şekle bakın. G1'de başlıyoruz. Tık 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 gidiyoruz. Sonra S evresi gidiyoruz. Sonra G2 evresi ve sonra mitotik evre ve yeni bir hücre oluşacak.
İnterfazda ne oluyor? İnterfazda G1'de kısaca hücre büyüyor. Sitoplazma hatırlayın zar oranı belli bir seviyeye geliyor ve bölünme emri veriliyor. Burada metabolik olaylar, yani hücre yaşıyor. Yaşıyor ve büyüyor. S evresinde unutma DNA replike oluyor. İki katına çıkıyor. Niye? Yavru hücrelere dağıtmak için. S evresi eşlenme evresidir. Bakın burada S evresi DNA sentezi G1 biraz daha büyük. G2 evresi. G2 ise son hazırlık. Evet, S evresinden sonra son hazırlık nedir? Bir yolculuğa lazım olan malzemeler gibi enzimler, ATP vesaire vesaire, RNA bunlar hazırlanıyor ve artık aktif bölünme başlayacak. Bu arada interfazda bir organelin de eşlenmesi gerekiyor. Nedir o? Sentrozom. Sentrozom. Ama hayvan hücrelerinde. Bitki hücrelerinde sentrozom yoktur. Bölünemeyen hücrelerde yoktur. Bölünecekse hücre sentrozomun eşlenmesi, karşı kutuplara gitmesi gerekecek. Şimdi ökaryot olduğu halde çok hücrelilerde bazı hücreler bölünemez. Evet, G1 evresini geçirirler. G1 fakat bölünme emri verilmez. Bunlar G0 denen bir yerde beklemeye başlar. Yani bölünmezler. Sinir hücresi bölünmez. Çizgili kas hücresi bölünmez. Olgun alyuvar hücresi çekirdek ve organellerini kaybetmiş, bölünemez. Evet. Ayrıca embriyonik hücreler, yani zigottan sonra o embriyodaki hücreler G1 ve G2 fazı yoktur. Çok hızlı bölünme vardır. DNA eşlenir bölünür, DNA eşlenir bölünür. Yani hücre büyümeden bölünür. Büyümeden bölünürse ne olacak? Oluşan yeni hücreler biraz daha küçük olacak. Evet, şimdi geliyoruz mitotik evreye. Mitotik evre karyokinez. Karyo çekirdek demektir. Karyo çekirdek. Çekirdek bölünmesi. Sitostoplazmaya işaret eder. Sitoplazma bölünmesi. Bu şekliyle evet mantığımıza yerleştirmeye, ezberden biraz öteye geçmeye çalışmamız lazım. Evet, mesela prokaryot. Karyo çekirdek demek. Çekirdek olmayan. Ökaryot çekirdekli demek. Karyo çekirdek. Zaten mitoz demek biraz da karyokinez demektir. Evet, şuradaki olaydan bahsediyoruz. Mitoz, karyokinez ve sitokinez olayı. Şimdi buna bakalım. Karyokinez, mitoz, aktif mitoz 4 evredir. Profaz, metafaz, anafaz, telofaz. Genelde öğrenciler bunu unutmuyor. Başına da bir de interfaz var.
İpmat şeklinde ezberleniyor. Unutmayacaksın tabii. Profaz, metafaz, anafaz, telofaz. Şimdi onlara ayrı ayrı bakacağız. Soru olarak karşımıza elbette ki çıkacaklar. Karyokinezde, mitozda profaz. Profaz, evet. Profazda ne oluyor? Kromatin iplikler sıkılaşarak daha belirgin hale geliyor. Kromatin iplik artık iplikten öte ne hale geliyorlar? Kromozom haline geliyorlar. Sağ tarafta bitki hücresi. Evet, bu vatandaş bitki hücresi. Bu vatandaş hayvan hücresi. Evet, bitki hücresinde ne yok? Sentrozomlar yok. Evet, hayvan hücresinde sentrozomlar iğ ipliklerini oluşturacak şekilde kutuplara çekiliyorlar. Hayvan hücrelerinde, bitki hücrelerinde yok. Kromozomlar oluşmuş, çekirdek zarı parçalanır. Bakın burada çekirdek zarı parçalanıyor. Aynı zamanda içerideki çekirdekçik de kayboluyor. Metafaz, orta faz gibi metafaz, mitozun metafazı. Dünya gibi düşünürsek buralar kutuplar, sentrozomlar kutuplarda. Orta kısım ekvator, tek sıra halinde dizilir. Tek sıra halinde. Bitki ve hayvanlarda bir fark göremiyorsun. Tek sıra halinde dizilirler. Nerede? Ekvatoral düzlemlerde. Kromozomların en net göründüğü evredir. Araştırmalar metafaz evresinde yapılır. Kromozom araştırmaları. Anafaz. Evet, anafaz en önemli faz. Değil mi? Ayrılma, ayrılık değil mi? Ayrılık. Çok önemli. Ayrılık. Şimdi tek sıra halinde dizilmiş miydi ekvatorda? Evet, tek sıra halinde dizilmişti. Şimdi bu tek sıra halinde dizilen şu kardeş kromatitler ne olacak? Birbirinden ayrılacak. Kardeş kromatitler birbirinden ayrılır. Normalde 2N eşittir 4 kromozomlu olan bu hücre şimdi ne oluyor? 2N 8, 2 katına, evet, geçici olarak anafazda kromozom sayısı 2 katına çıkar. Hem bitki hem hayvanda benzer olaylar gözlenir. Bu sayede iki hücreye oluşacak yeni iki hücreye aynı özellikte, aynı yapıda ne olacak? Kardeş kromatitler paylaştırılmış olacak. Ve telo uç demek, uç faz, son faza geliyoruz. Telofaz. Bunu biraz profazın tersi şeklinde düşüneceksiniz. Bu sefer kromozomlar tekrar kromatin haline dönüşmeye çalışıyor. Normal bir hücreye dönüş var. Kromatin haline dönüşüyor. Çekirdek zarı yeniden oluşuyor. Çekirdek oluşuyor. İğ iplikleri kayboluyor. Bitki ve hayvan hücrelerindeki olay gördüğünüz gibi benzer. Bir organelimiz vardı. Endoplazmik retikulum. O da bölünmeye engel olduğu için o da başta bozuluyor. Sonra en son tekrar yapılıyor.
Ve sitokinez, sitoplazma bölünmesi. Evet, burada bitki ve hayvan arasında farklar ortaya çıkacak. Hayvan hücrelerinde boğumlanma. Boğum nedir? Evet, şöyle içe doğru kıvrılma, boğumlanma ile bir hücreden iki hücre meydana geliyor. Burada mikrofilamentler, hücre iskeleti hatırla. Elbette ki kendiliğinden olacak değil. Adeta bir balonu, bir hücreyi şöyle ortadan trak bir iplikle sıkma şeklinde, işte bu iplikle şöyle sıkıyorsun ve ikiye ayırıyorsun. Bu ipliklere de hücre iskeletinden mikrofilamentler sebep oluyor. Bitki hücresinde durum nasıl? Bitki hücresinde şu çeper boğumlanmaya engel oluyor. Şu çeper boğumlanmaya engel oluyor. Önce ortada bir duvar örülüyor. Daha sonra bu duvar ikiye ayrılarak iki tane yeni hücre oluşuyor. Oluşan bu orta duvara ara lamel. Lamel nereden çıkmıştı? Hatırlayın ilk derslerimizde mikroskop altındaki o büyük cama, cam parçasına adeta ortasına bir cam geçirilmiş gibi görmüş vatandaş ve buna ara lamel, orta lamel demiş. Golgi ara lamel oluşumunda görev alıyor. Evet, Golgi görev alıyor. İşte bitki hücrelerindeki fark bu. Şimdiye kadar bir sentrozom farkı, bir de ara lamel farkını görmüş olduk. Evet, mitozun genel özellikleri, soru değeri daha yüksek oluyor bunların. Bir hücreden iki yeni hücre oluşur. Tıpatıp aynı kalıtsal olarak. Fakat bunlarda organel sayısı ve sitoplazma miktarı biraz farklı olabilir. Unutma. Farklı kromozom sayılarındaki hücreler mitoz geçirebilir. Kromozom sayısı sabit kalır. Başlangıçta neyse yavru hücrelerde aynıdır. Genetik çeşitlilik kesinlikle yoktur. Oluşan hücrelerin büyüklüğü, az önce ifade ettik, sitoplazma miktarı, organel sayısı biraz farklı olabilir. Evet arkadaşlar, bu grafik aslında bir güzel bir soru kaynağıdır bu. DNA miktarının değişimi. Çünkü DNA miktarı ile kromozom miktarını öğrencinin bazıları karıştırıyor. Onun için bu sorulur. Önceki yıllarda sorulmuş bir şekli var ve karşınıza çıkabilir. DNA miktarı. G1'de hücre büyüyordu. DNA'da büyük artış var mıydı? Hayır. S evresinde DNA iki katına çıkıyor. Hatırla. Daha sonra DNA iki katına çıkıyor. 2X şeklinde G2, profaz, metafaz, anafaz ve telofazda hala 2X. Sitokinezde hücre, sitokinez boğumlanarak ikiye ayrılıyor. İkiye ayrıldığı zaman DNA'nın X kadarı bir hücreye, X kadarı bir hücreye gidiyor. Yani DNA miktarı tekrar eski haline dönmüş oluyor.
Ve şimdi kromozom miktarına bakacağız. Kromozom sayısı. Evet, başlangıçta yine X kadar olduğunu düşünelim. X kadar olduğunu düşünelim. Şimdi interfazda bakın DNA miktarı arttı interfazda. Fakat kromozom sayısı artmadı. Profazda kromozom sayısı aynı. Metafazda aynı. Unutma. Anafazda geçici olarak X olan kromozom sayısı 2X'e çıkıyordu, hatırla. Telofazda bu şekilde devam ediyor. Telofazda sitokinez çakışıyor değil mi? Hatırla, sonunda sitokinezle kromozom sayısı tekrar X'e düşüyor ve bu şekilde sabit kalmış oluyor. Bunu soru olarak bekleyebilirsin. Evet arkadaşlar, mitozla ilgili size lazım olan, gerekli olan bilgileri şekliyle beraber MEB'den aldığım slaytlarla aktarmış oldum arkadaşlar. Şayet beğendiyseniz, faydalı olduğunu düşündüyseniz abone olmayı unutmayınız.